Neyse, fazla dedikodu yapmadan fincanımızı yorumlamaya başlayalım. Burada hemen başta bir balık kuyruğu var. Bu çalışma ve okul yaşamında fırsat anlamına geliyor. Bir de yani çevrenizde biri var. Ya da çalıştığınız yerde de olabilir. Uzun süre size yavşamış ya da takip etmiş, süzmüş, sizinle konuşmaya çalışmış ama oralı olmamışsınız. Ya da bu kişiyi görmezden gelmişsiniz. Peşinizi bırakınca da merak etmeye başlamış. Bu sefer ilgi duymaya başlayan taraf siz olmuşsunuz. Bir de nedir, geçmişte bıraktığınız biri var. Belki ara ara görüşüyorsunuz ya da size haber gönderiyor ya da mesaj atıyor. Kısacası sizden hala vazgeçmediğini görüyorum. Hayatına müdahale etmeye çalışan o kişi artık dur deme vaktin gelmiş. Gelecekle ilgili planlar yaptığını görüyorum ama sürekli de değişkenlik gösteriyor. Özellikle bu bahar ayı ile beraber yaşayacağın önemli bir olaydan sonra hayatına bir yön vermeye karar vereceksin. Yakın bir zamanda bir buluşmam var. Önemli biriyle önemli bir görüşme. Elin ayağın birbirine dolanabilir. Beklediğin fırsat burada karşına çıkacak. Burada 1 ve 5 rakamı var. İçinden bir sayı tut 1 ile 5 arasında ve yorumlara bak. Senin için olacak müjdeyi gör. Ayrıca 1 ve 5 rakamı 15 de diyebiliriz. Belki bu ayın 15'i ya da önümüzdeki ayın 15'i güzel bir sürprizle karşı karşıya kalma ya da güzel bir hediye alma gibi durumunuz söz konusu olabilir. Mahallenizde ya da sokağınızda komşunuz olan biri var ya da tanıdığınız biri sürekli sizin kapıyı gözetliyor ya da sizin bir yerlere gidip gelmenizi gözetliyor gibi. Sanki bunu kendi için fırsata çeviriyormuş gibi de yorumlayabiliriz aslında. Bu kişi sürekli göz üzerinizde ve arkanızdan kesinlikle bir iş çeviriyor. Sizin aileyle alakalı olabilir. Dikkat etmenizde fayda var. Bir de sanırım birine bir şey vermişsiniz ve bunu herkesten saklamışsınız. Bu açığa çıkabilir. Dikkat edin. Çünkü yerine koyamayabilirsiniz. Bu da sizde oldukça hayli bir sıkıntı yaratabilir aile içerisinde ya da yaşantınızda. Buna çok dikkat edin. Gelelim tabağımıza da bir göz atıp onu da kısaca bir yorumlayalım. Ailede herkes tarafından sevilen ya da el üstünde tutulan bir kişiyi aslında işaret ediyor. Bu kişi aynı zamanda yumuşak huylu, naif birisi ve çabuk kırılan bir yapıya da sahip. Belki bir davranışınızdan ya da bir olayınızdan dolayı size kırılganlık gösterebilir ya da size küsebilir. Buna çok dikkat edin.